Her yaz mevsiminde Düzce'de havuza ya da denize gitme imkanı bulamayan çocukların serinlemek için tek adreslerinin Asar Deresi olduğu biliniyor. Yapılan tüm uyarılara rağmen Asar'da yüzerek yazın tadını çıkarmaya çalışan çocuklar bu yıl sezonu erken açtılar. Son günlerde hava sıcaklıklarının artması en çok çocukları etkilerken Asar Deresi'ne giren çocuklar az da olsa serinleme imkanı buluyor. Kameramıza takılan görüntülerde henüz Asar'da yüzmek için erken olduğunu düşünen çocuklar sadece ayaklarını sokmakla yetindiler. Çocuklar dereye girerken iki tanıdık isim de onları izleyerek çocukluklarına döndü. Eski İl Genel Meclis üyesi olan ve Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin başına getirileceği duyumu alınan Selahattin Esen ve Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü İsmail Işıldak dere kenarındaki kameradan çocukları izlediler. Dereyi ve çocukları izleyen Temizlik İşleri Müdürü olunca da akıllara Işıldak'ın aklından derenin pisliğini geçirip geçirmediği merak edildi.